Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlar uzaylılar hakkında bilgiler soruluyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sorulara cevap veriyor. Şimdi bir hadis-i şerif okuyacağız. Bu olay nerede gerçekleşiyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilk vahiy geldiği dönemler Mekkeli müşriklere İslam'ı tebliğ yapıyor. İslam'ı tebliğ yapınca tabi Mekkeli müşrikler tabiri caizse kuduruyorlar ve ona karşılık cevap vermek istiyorlar. Diyorlar ki sen diyorlar Kur'an-ı Kerim diye bir şey inmedi. Sen kendin uydurdun bu sözleri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onlara diyor ki ben sizin aranızda yetiştim. Siz de biliyorsunuz ki benim okumam yazmam yoktur. Ben nasıl bu kitabı getirebilirim? Bu sözleri söyleyebilirim? Siz çok iyi biliyorsunuz ki ben bu sözleri kendim uyduramam dedi. Onlara bu şekilde cevap verdi. Ve dedi ki eğer dedi benim sözlerim olduğunu düşünüyorsanız hadi o kadar şairleriniz var, Arap edebiyatçılarınız var. Hep birlikte toplanın ve Kur'an-ı Kerim'e benzer, benim size getirdiğim vahiylere benzer sözler getirin dedi onlara. Onlar toplandılar, heyet kurdular Ebu Cehil başlarında. Bir türlü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a cevap verecek sözler bir araya getiremediler. Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerime de var biliyorsunuz. Rabbimiz ne buyuruyor? Bütün insanlar ve cinler bir araya gelseler bu Kur'an-ı Kerim gibi bir kitap bir araya getiremezler buyuruyor arkadaşlar. Ve bunun üzerine Ebu Cehil dedi ki kendi arkadaşlarına, o dönem Mekke dönemi tabii ilk vahiyinin geldiği dönemler, Medine'de Yahudiler var dedi. Orada işte Beni Kureyza kabilesi, Beni Nadir kabilesi, Beni Kaynuka kabilesi, bu kabileler var. Onlara kitap gelmişti. Tevrat. Gidelim dedi. Onlardan bilgiler alalım. O kitaptaki, madem o da Tanrı'nın, yaratıcının kitabı Muhammed'in dediğine göre, çünkü Muhammed bütün kitapları doğruluyor. Hepsi diyor Allah Teala tarafından gönderilmiştir ama daha sonra tahrif edildiği için son din olarak İslamiyet gelmiştir, Kur'an-ı Kerim gelmiştir ve bu kitap kıyamete kadar geçerlidir diyor. Madem öyle gidelim, o Tevrat'tan gizli bilgiler alalım, onlardan öğrenelim, soralım. Gelelim bütün halkı toplayalım, Mekke'deki halkı, Muhammed'i de çağıralım aleyhissalatü vesselam'ı ve ona bu soruları soralım, onu herkesin göz önünde rezil edelim dediler. Ve düştüler yola, Medine'ye geldiler. Medine'deki Yahudi alimlerle, Yahudi bilginlerle görüştüler. Dediler ki böyle böyle aramızdan birisi çıktı, genç birisi peygamber olduğunu iddia ediyor. Çok ilginç sözler getirdi. Biz bunu rezil etmek için, cevap vermek için sizden bilgiler alacağız ve gidip onu halkın önünde rezil edeceğiz dediler. Düşünceleri buydu. O Yahudi alimler de dedi ki çok iyi düşünmüşsünüz. Biz size bilgiler vereceğiz, öyle sorular vereceğiz ki bir peygamber dışında kesinlikle hiç kimse bu soruların tamamına cevap veremez dediler. Ve 20 küsür soru hazırladılar. 20 küsür soru. Alın bu soruları dediler, gidin ona sorun ve peygamberse ki tamamına cevap verir. Peygamber değilse birkaçına zor cevap verir. Tamamına cevap vermesi mümkün değil dediler.
Ebu Cehil dedi ki onlara, Yahudi alimlerine, tamam biz gidip bu soruları sorarız ama bu soruların cevabını bilmediğimiz için hafızamızda da tutamayız. Zaman yok. Burada durup da Tevrat'ı öğrenecek değiliz. Bize sizin bilginlerinizden 3-5 kişi verin. Onlar da bizim yanımızda gelsinler. Onun vereceği cevaplara doğru veya yanlış olduğunu onlar söylesinler dedi. Yahudi alimler yine bunu da iyi düşündünüz dediler. 5 tane kendi aralarından en bilgin gördükleri kişileri Ebu Cehil'in yanına verdiler. Ve Ebu Cehil'le birlikte o 5 Yahudi bilgin geldiler Mekke'ye. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı çağırdılar. Halkı çağırdılar. O bilginlerle birlikte, Yahudi bilginlerle birlikte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dediler ki sana 20 küsur soru hazırladık. Bu soruların hepsine cevap verirsen peygamberliğine inanacağız. Yok eğer cevap vermezsen senin yalancı olduğunu bütün halk görecek dediler. Bu şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısına çıktılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurdu ki şu anda bana vahiyler yeni gelmeye başladı. Ben her şeyi bilemem. Rabbim bildirirse bilirim ancak. Onun için şu anda soracağınız sorulara hazırlıklı olmayabilirim. Yarın bana mutlaka Rabbim vahiy ile bildirecek. Yarın gelin burada bana bu soruları sorun, ben de sizin sorularınıza cevap vereyim dedi. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gidecek. Cebrail Aleyhisselam'ın geleceğine inanıyor, sürekli vahiy getiriyor ve bu soruların cevabını vereceğini biliyor Efendimiz Aleyhisselam. Cebrail Aleyhisselam getireceğini biliyor. Ve oradan ayrıldılar. Ayrıldıktan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ertesi gün bekledi. Cebrail Aleyhisselam gelmedi. Yine bekledi, gelmedi. Sürekli elçiler geliyor. Hani ne zaman geleceksin? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bekleyin diyor. Bu defa Ebu Cehil o Yahudi alimleri göndermiyor, misafir ediyor. Bekleyelim bakalım diyor. Ne zaman cevaplar gelecek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir rivayet 3 gün deniliyordu arkadaşlar. Ağırlıklı rivayet 15 gün boyunca Cebrail Aleyhisselam gelmedi. Ve 15 gün sonra geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruların cevabını getirdi. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki ey Cibril, yani aramızdaki sözleşmeleri duydunuz, Rabbimiz de biliyor. Neden bana böyle geç geldin deyince Cebrail Aleyhisselam bir ayet-i kerime okuyor Kur'an-ı Kerim'de yine. Ya Muhammed, İnşallah Allah dilerse demedin onlara. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam inşallah demedi orada. Dedi ki yarın gelin sorularınıza cevap vereceğim. Şöyle deseydi yarın gelin inşallah Allah Teala dilerse yarın sizin sorularınıza cevap vereceğim deseydi ertesi gün hemen Cibril Aleyhisselam soruların cevabını getirecekmiş. Ve sen inşallah demediğin için Rabbim 15 gün bekletti beni buyuruyor Cibril Aleyhisselam. Ve 15 gün sonra geldik cevapları getirdik buyuruyor. İşte bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi. Sorularınızı sorun dedi. Bu sorulardan birisi de uzaylılar ve Kafdağı hakkında arkadaşlar. Uzayda iki tane şehir olduğu anlatılıyor. Geçmiş tahrif olmamış, bozulmamış Tevrat'ta Rabbimiz Beni İsrail'e, Musa Aleyhisselam'a bildirdiği cevaplarda uzayda Cablika ve Cablisa adında iki tane şehir olduğundan bahsediliyor. Bu şehirleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a soruyorlar. Orada yaşayan uzaylıları Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a soruyorlar ve Kaf Dağı'nı soruyorlar. Bunlar hakkında bize bilgi verir diyorlar. 20 küsür sorudan birisi bu. İşte bugün bizim anlatacağımız konu da bu soruyla alakalı arkadaşlar. Şimdi bir video yapmıştık. Dedik ki arkadaşlar UFO'lar görüyorlar, uzay gemileri görüyorlar. Bunların uzaylılarla alakası yok. Rusya'nın, Amerika'nın, Çin'in, gelişmiş devletlerin ürettikleri teknolojik gemiler, uzay gemileri diye geçiyor onlar. O şekilde yansıtıyorlar ama bunlar uçak, bildiğiniz uçaklar. Ülkeler arasında istihbarat sağlamak için bu şekilde gizlediler yıllarca ki bugün zaten dronlar, yani bugünkü drone'un çok daha gelişmişi ve hızlısı UFO dedikleri, uzay gemisi dedikleri olaylar. Biz de dedik ki dünyanın etrafını Elon Musk'ın uyduları bile örümcek ağı gibi örmüşler. Yani sinek uçsa havada hepsini görüyorlar ve haberleri oluyor. Böyle bir şey dünyanın dışından dünyamıza gelen yabancı cisimler veya yabancı varlıklar olsa mutlaka fark ederler arkadaşlar dedik. Zaten İslami kaynaklarda da böyle bir şey yok. Zaten 18 bin alem var. 18 bin alemin içinde nice varlıklar var. En iyisini Allah Teala bilir demiştik zaten hatırlıyorsanız. Ve bu varlıklardan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şimdi burada bahsediyor. Ve bu bahsedilirken çok önemli bir mesele. Bu Yahudiler ve Ebu Cehil bu soruları sorarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Hazreti Ali radıyallahu anh da yanlarında. Hazreti o Ali'nin yanlarında olması bu konunun çok açılmasına, uzaylı meselesinin daha iyi anlaşılmasına sebep oluyor. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlattıkça Hazreti Ali öyle sorular soruyor ki uzaylılar hakkında bizim sormak istediğimiz bütün soruları eksiksiz bir şekilde sormuş arkadaşlar. Bugün uzayda canlılar, diğer uzaklarda yaşayan canlılar dünyamıza gelebilirler mi? Onlar nasıl hayat yaşıyorlar? Onlar ne yiyip içiyorlar? Orada neler yapıyorlar? Ve bizden haberleri var mı? Gibi daha birçok soruyu Hazreti Ali orada Yahudiler bu soruyu sorduktan sonra daha detaylı bir şekilde Efendimiz Aleyhisselam'a yansıtıyor ve Efendimiz Aleyhisselam bütün sorularına cevap veriyor. İşte uzayla ilgili merak ettiğiniz, uzayda yaşayan canlılar var mı diye merak ettiğiniz bütün sorularınıza cevaplar en sağlam ağızdan Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dan bize aktarılıyor arkadaşlar. Şimdi bunu Müslüman kardeşlerimizle paylaşacağız. Ve şu an dünyada bulunan bu bilgi kirliliği de artık Allah Teala'nın izniyle bitmiş olacak. Ahir zamandayız. Birçok bilgi kirliliğini temizlemek de bize kaldı arkadaşlar. Bu konuları anlatan, konuşan yok. Yeni yeni yetişen kardeşlerimiz, gençlerimiz özellikle ve birçok insan yalan yanlış konulara bu şekilde inanarak maalesef yanlış bilgi kirliliği çoğalıyor ve yanlış bilgilere sahip oluyorlar arkadaşlar. Tabi birçok insan, hassas insanlar var aramızda. Etkileniyorlar bu sözlerden. Uzaylılar ne zaman gelecek? Gökyüzünü inceliyor. Her gün gökyüzüne bakıyor. Acaba şu hareket eden ışık uzaylı mıydı falan gibi insanlar tedirgin oluyor arkadaşlar. Ve Müslümanlar bu konuları bildikleri zaman, çevremizde paylaştığımız zaman hak hakikati Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anlattığı gibi bütün bu uzaylı meselesi de anlaşılmış olacak. İnşallah bu videoyla birlikte arkadaşlar. Şimdi Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. İlk Kaf Dağı'nı sordular.
Kafdağı denilen dağ bu dünyayı çepeçevre kuşatmıştır. Dünyamızı çepeçevre kuşatmış Kafdağı. Dünya Kaf Dağı'nın içinde parmağındaki yüzüğü gösteriyor. Şu yüzüğün içerisindeki parmağa benzer. Yani bir yüzük gibi dünyanın etrafını Kafdağı kaplamış. Ayrıca bu Kafdağı yeşil zümrütten yaratılmıştır. Bu göklerdeki gök rengi o Kaf Dağı'nın yansımasıdır. Turkuaz rengi dediğimiz, gök rengi dediğimiz renk, rengini nereden alıyormuş arkadaşlar? Kaf Dağı'ndan alıyormuş. Kafdağı yeşil zümrütten olduğu için onun yansıması dünyanın semasına, gökyüzüne ulaşıyormuş. Ve bu şekilde gökyüzüne baktığımız zaman mavi görülüyor. Yoksa eğer Kaf Dağı'nın o rengi yansıması olmasaydı buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yoksa gökte hiçbir zaman renk yoktu. Renk göremeyecektiniz. Direkt siyahlığı, uzay boşluğunu görecektik. Yani mavi rengi göremeyecektik. Eğer Kaf Dağı'nın yeşilliği olmasaydı gök bu türlü görünmezdi. İnsanların o dağa varması olur iş değildir. İnsanlar oraya varamazlar buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. O da şundan ötürüdür ki o dağa 4 ay karanlıkta gidilir. 4 ay karanlıkta gidiliyor. Artık ne hızlıysa burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tarif ettiği çok uzak bir mesafeden. Yani karanlığa çıkmak için güneş sisteminden uzaklaşmak gerekiyor. Güneş sisteminin, güneşin, yıldızların olduğu yerde karanlık olmaz. Onun için karanlığa çıkmak için güneşten uzaklaşmak gerekiyor. Karanlığa ulaştıktan sonra 4 ay daha yol gitmemiz gerekiyor buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kaf Dağı'na ulaşmak için. Orada ne ay ne de güneş vardır. Bu Kafdağı yerin mıhı çivisidir. Yani dünya ile bağlantısı vardır. Manyetik olarak demek ki dünyanın sabit durmasını sağlayan, dengesini sağlayan bir yerdir bu Kafdağı. Dünyayı çevrelemiş zaten. Çok büyük bir yerden bahsediliyor. Eğer Kafdağı olmasaydı yer depremmekten uzak kalmazdı. Hatta yeryüzünde rahat kalmazdı. Sürekli hareket halinde olurdu. Dünya sarsılırdı, sallanırdı. Bu Kafdağı dünyanın dengesini sağlıyor. Çok uzakta olmasına rağmen. Bu Kaf Dağı'na uzanan iki şehir vardır. Cablika ve Cablisa. Birisi doğu ülkelerinde, birisi batı ülkelerindedir. Doğuda bulunan şehir Cablika, batıda bulunan şehir ise Cablisa denir. Yeşil zümrütten yaratılmışlardır. İkisi de Kaf Dağı'na ulaşmıştır. Bu şehirler Kaf Dağı'na ulaşmıştır. Her şehrin uzunluğu ve eni 2000 fersahtır. Bir fersah 6 kilometre hesaplasak 2000 fersah ne yapar arkadaşlar? 6000 kilometre, 12.000 kilometre. Yani bir şehir dünyanın 4 katı büyüklüğünde. Dünyanın çapı 12.000 kilometre çap olarak açtığınız zaman uzunluğunun 4 katı. Demek ki bu şehirler kare kare olduğu anlaşılıyor. Yani her bir uzunluğu, bir kenarın uzunluğu dünya kadar. Yani toplamda bir şehir 4 dünya uzunluğunda.
Hazreti Ali radıyallahu anh da oradaydı. Şimdi Hazreti Ali radıyallahu anh meseleyi açıyor. Hazreti Ali sordu. Ya Resulallah, bu dediğiniz şehirler bizim bulunduğumuz dünya içinde midir yoksa dışında mı diye sordu. Resulullah aleyhissalatü vesselam o şehirler karanlıklar içindedir ve Kaf Dağı'na ulaşır. Yani bu dünyada değil. Dünyadan, ışıktan, güneşten, yıldızlardan daha uzakta, karanlığın olduğu yerde, hiç ışığın, aydınlığın, yıldızın ve güneşin olmadığı yerdedir o Kaf Dağı. Kaf Dağı bu şekildedir. Hazreti Ali sordu. Her şehirde ne kadar halk vardır? Oranın nüfusu ne kadardır onların sayıları? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam her şehrin kalesinin 1000 derbendi vardır. 1000 derbent. Her derbendi yani dar geçidi biner kişi bekler. Nöbet bekleyen o 1000 kişiye tam bir yıl tamamlanıncaya kadar bir daha sıra gelmez. Yani bir yıl bizim zamana göre hesaplıyor Efendimiz Aleyhisselam. Bir yıl boyunca 365 gün çarpı 1000 şeklinde hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Hazreti Ali sordu. Ey Allah'ın Resulü, bu kaleyi bunlar ne için bekler? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şundan sebep beklerler. Yani ne için nöbet tutuyorlar dedi. Hazreti Ali şaşırdı. Nöbet tutmalarına gerektiren nedir? Çünkü o yanlarda, onlara yakın yerlerde çok halk vardır. Onlar da bu Cablika ve Cablisa halkları arasında düşmanlık üremiştir. Aralarında savaş eksik olmaz. Bunlar sürekli birbirleriyle çatışırlar. İşte bundan dolayı nöbet tutarlar sürekli. Sonra Hazreti Ali sordu. Ya Resulallah aleyhissalatü vesselam, bu Cablika ve Cablisa halkı insan mıdır diye sordu. Hani bizim gibi insan mı onlar da? Efendimiz aleyhissalatü vesselam onlar dünyada insanların yaşadığını bilmezler diye cevap verdi. Hazreti Ali de şeytan onlara yol bulur mu? Şeytan oraya, cinler oraya ulaşabilir mi dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlar şeytanları da bilmezler buyurdu. Hazreti Ali de ey Allah'ın Resulü, bu ay, bu güneş, bu yıldızlar onlar görmez mi diye sordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlar Hak Teala'nın güneş ve ayı yarattığını da bilmezler. Ne dünyadan, ne insanlardan, ne şeytandan, ne yıldızlardan, ne aydan, ne güneşten haberleri yoktur onların. Hazreti Ali onlar nasıl görür? Yani onların ışığı nedir dedi bulundukları yerde. Nasıl aydınlanır onların şehri, ülkeleri? Onların aydınlığı Kaf Dağı'nın ışıklarındandır buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onların taş ve duvarları nur gibi ışık verir. Parlayan taşlardandır onların ülkeleri, şehirleri. Hazreti Ali, ya Resulallah, onlar ne yer ne içerler? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki hiçbir şey yiyip içmezler. Hiçbir şey yemezler ve içmezler. Ya ne giyerler dedi Hazreti Ali radıyallahu anh. Onların sırtı ve vücudu giyinmek istemez buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Elbise istemez onlar. Hazreti Ali radıyallahu anh melek midirler bunlar diye sordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam melek değiller ama ibadetleri melek gibidir buyurdu. Hazreti Ali sordu. Onlar çoğalır mı? Zürriyetleri olur mu?
Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam cevap verdi. Onların hepsi erkektir, aralarında dişi yoktur buyurdu. Hz. Ali radıyallahu anh, onların dini nedir dedi. Cennetlik mi cehennemlik mi bunlar diye sordu. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam, onlar cennet ehlidir. İslam yolundalar. Miraç gecesi Cebrail beni onlara götürdü. Ben onlara İslam'ı arz ettim. Müslüman olarak Allah-u Teala'ya ve bana iman ettiler. Miraç gecesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu Cablika ve Cablisa halkına götürülmüş. Cebrail Aleyhisselam götürüyor ve onlara İslam'ı tebliğ ediyor ve Müslüman oldular. Ben de onlardan birisine İslam'ın şartını öğrettim. O kişi onlar üzerine vekilim, halifem kıldım. Onlara bıraktım bu şekilde. Sonra Cebrail beni Fars ve Fit tarafına, yani dünya tarafa, dünyaya getirdi. Dünyada Yecüc Mecüc yeraltı kavmine götürdü. Onların ülkelerine. Ve Münkil, Bakıl ve Naris kavmine de götürdü. Onlara da İslam'ı sundum, kabul etmediler. Onların hepsi kafirdir buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sonra Hazreti Ali, ya Resulallah, dünyadaki insanlar onlara ulaşabilir mi diye sordu. Yani buradan biz onlara ulaşabilir miyiz, gidebilir miyiz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yok. Onlara ulaşmaya kimsenin gücü yetmez. Çünkü 4 ay karanlıkta gidilir. Ama Allah Teala'nın izniyle onlara 3 kişi ulaştı dünyadan. Ad kavminden 3 kişi Hud peygambere iman getirmişlerdi, iman etmişlerdi. Onlar Ad kavmi helak olurken onların arasından kaçtılar ve o şehristana, Cabluka ve Cablisa şehirlerine ulaştılar. Bu şekilde 3 kişi Allah Teala'nın izniyle oraya ulaştılar ve onlar orada öldüler buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlar. İşte uzaylı meselesini en net bir şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün Mekke halkının önünde, müşriklerin önünde ve 5 tane Yahudi bilginin önünde bu şekilde açıkladı. Hatta Yahudi bilginlerin bilmediklerini de öğrendiler Hazreti Ali vesilesiyle. Çünkü onlar sadece kendi kitaplarında açıklandığı kadar bilgileri vardı. Kafdağı hakkında ve Cablika ve Cablisa halkları arasında uzaydaki yaşayan halklar hakkında bu kadar bilgileri vardı. Bunu sordular. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cevap verdi. Onlar da bu soruya doğru cevap verdin dediler. Bunların sorularında 20 küsur soru var. Çok önemli bu şekilde bilgiler var. Acayip bilgiler var arkadaşlar. Yecüc Mecüc hakkında çok detaylı sorular soruyorlar. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabii ki vahiy yoluyla Cibril Aleyhisselam'ın getirmesiyle, Rabbimizin bildirmesiyle 20 küsur sorunun tamamına doğru cevap veriyor. Orada Ebu Cehil ve müşrikler ve o Yahudi bilginler Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın gerçek hak peygamber olduğunu iman ediyorlar. Yani anlıyorlar ama iman etmiyorlar, inkar ediyorlar tabii. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor, eğer o gelen 5 Yahudi gidip halklarına doğruları anlatsalardı, gittikleri zaman doğruları anlatmamışlar, o peygamber değil demişler. Eğer benim söylediklerimi, doğru cevap verdiklerimi anlatsalardı, bugün yeryüzünde Yahudi kalmayacaktı, hepsi Müslüman olacaktı buyuruyor arkadaşlar.
Bir de yarın inşallah o Ebka denilen adam hakkında video yapacağız. Bu kimdi? Hadis-i şeriflerde geçiyor. Bizim zamanımızda da bu adam ortaya çıktığı gibi görülüyor arkadaşlar. O adam kimdir? Ve o adam Süfyan'ın çıkmasına sebep olacak. Süfyan'la o adamın arasında bir çatışma olacak. Bundan bahsediliyor. Bu kişiden bahsedeceğiz. Bir de Deccal bir videosunu Allah Teala nasip ederse üyelik bölümünde tekrar arşiv videosu olarak orada hazırlayacağız. Aklımızda inşallah. Yakın zamanda o videolarımızı da yapacağız. İnşallah başka videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.